Böyle bir türbeye denk geldik. Ve böyle şeyler ilgimi çektiği için burayı da Cezmi abi böyle yerler biliyor. Buranın bakımını falan Cezmi abi üstlenmiş. Cezmi abi yapıyor. Sağ olsun. Bu şekilde türbemiz yol kenarında hem böyle asfaltın kenarında dikkatimizi çekti. Cezmi abi bildiği için buraları burada durduk. Buranın görüntüsünü hem de bir duamızı koyalım çıkalım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Berekatühü. Burası da böyle bir türbe arkadaşlar. Mübarek zat yatıyor burada. Evet.
Uçurumun dibinde.
Güzel bir yere geldik. Evet Cezmi abi.
Selam olsun uçurumun dibinden.
Uçurumun dibine selam olsun Cezmi abi.
Evet.
Şöyle her tarafı çekelim bir. Tehlikeli yere çıktım bak, dikkat et.
En tehlikeli bölge.
Sonra demesinler Cezmi yiğidi attı demesinler aşağıya.
<laughs> Bize bir şey olmaz.
<laughs> Olmaz inşallah.
Olmaz. Evelallah.
Şu vadinin güzelliğini çekelim. Dostlar böyle güzellik görmediniz. Şu vadinin güzelliği. Mağaramız ileride. Mağaramıza gideceğiz. Biliyorsunuz mağara meraklısıyım ben.
Tam karşıda.
Nerede tam?
Tam orada bak. O gördüğün yerde.
Ben göremiyorum da buradan.
Oradan görünmüyor. Biraz daha ileride.
Ha, tamam görürüz onu. Birazdan çekeceğiz zaten. Şöyle netleştirmeye çalışayım biraz daha arkadaşlar. Yakınlaştırmaya çalışayım böyle. Mağaramız şu ileride bir yerde. Şöyle. Buralar bu şekilde güzel bir yer. Yol kenarından böyle geldik. Sabunlu tarafı Muğla, işte Dalaman Sabunlu tarafı diyelim biz. Öyle biliniyor burası. Şöyle köyler var, köy var, evler var. Ulaşım tabi biraz zor oluyor buralara. Şuradan yayan araç gidecek yerde var ama bakacağız nasıl bir yerden gireceğiz. Cango'yla Apache düşünsün artık değil mi Cezmi abi?
Efendim?
Cango'yla Apache düşünsün nasıl gideceğimizi diyorum.
Evet. Çekiyor mu hala?
Aynen devam.
Şöyle bir
Bir çık şöyle dikkat et. Heh Cezmi abi. <laughs> Zafer benim mi diyorsun yani?
selam olsun. Aynen. Gördüğünüz gibi.
Gel abi çayımızı içelim biraz hadi. Evet dostlar, şu karşı gördüğümüz yeri biz mağara zannettik ama değilmiş. O zaman Cezmi abi geldiğinde mağara zannetmiştik. Mağara değil burası, gölge oyunu olmuş. Gölgeden dolayı mağara değil. Mağara zannettik, oraya girecektik ama mağara değil maalesef. Gölge düşmüş. Bize mağara diye geldik. Artık şansımıza. Videomuzu bu şekilde değerlendirin artık arkadaşlar. Ama kanyon güzel. Şöyle bir izleyin en azından. Harika bir yer burası.
Buradan.
Aşağısı en az 300 metre uçurum. Çalışsın hocam. Al. Cezmi abi sen de kamera.
Evet. Böyle burası gördüğünüz gibi uçurum. Tabii ki kayaların sağlamlığını test edip nereye dokundum?
Geri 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 tuşuna bas. Geri tuşuna.
Geri hangisi?
Geri şurada var ya. Geri tuşuna devam. Şu şeye bas, çalışıyor değil mi?
Devam ediyor. Kırmızı yanıyor ama.
Tamam, çalışıyor. Ekrana dayadığın zaman şey yapıyor.
Ondan sonra böyle şöyle <clears throat> aralardan büyük bir kayalığın arasından geçiyoruz. Evet. Şöyle ve buradan böyle bir yere geldik. Evet. Burada gördüğünüz gibi uçurumun tam önündeyim. Tam dibindeyim. Şöyle aşağı doğru kanyon gidiyor. Tabii ki ağaçlardan çok fazla görünmüyor. Ama belli. Karşıdaki kayanın üstüne çıkalım. Biraz tehlikeli. Aman ben buraya fazla çıkmak istemiyorum. <clears throat> Kayanın oynama ihtimali olabilir. İnanılmaz. Evet. Şöyle. Pusat kardeşimiz burada. Şöyle. Karşıda yine bir köyü var. Şöyle gördüğünüz gibi. Kanyonu tekrar biraz büyüterek çekmeye çalışayım.
Karşıda güneş. Gördüğünüz gibi kayalıklar. Kayalıkların tam <clears throat> içindeyiz. Evet, şimdi
Ulan kamera kapatınca kırmızı kameranın üzerine tıkla, mavi yanarsa kapanmış oluyor.
tamam. Selam olsun herkese.